Merhabalar herkese. Satrancın önemli etkinliklerinden biri olan ve bu yıl 86.sı düzenlenen Tata Steel turnuvası sona erdi. Ben sizlerle dün son turda oynanmış bir oyunu paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Çinli büyük usta Wei Yi var. Siyah taşlarda ise Hint büyük usta Vidit Gujrathi oynuyor. Bakalım neler yaşanmış bu oyunda. D4 ile başlıyoruz. D5, at F3, at F6, E3 ile kol sistem tercihi gelmiş. C5, C3, E6 hamlesinden sonra fil D3'e yerleşiyor. At BD7, at BD2 ve fil D6 ile şu anda tahtada neredeyse simetrik. Hatta hafif aletler E ve D piyonları simetrik ama C3, C5 farkı ile beraber tabii ki tahtada merkezdeki bazı taktik fikirler değişiyor. Fil D6 hamlesinden sonra iki tarafında rok attığını görüyoruz. Kale E1 ile merkezi bir hatta gelirken siyahlar da vezir C7 ile vezir fil bataryasını H2'ye doğru baktırdı ve vezirine yer bulmuş oldu. Şimdi aslında C1 ve C8 fillerinin gelişim olarak sıkıntı yaşayabileceğini konuşabiliriz ama burada beyazlarda Wei E4 ile beraber diyor ki ben filimi bu çaprazdan geliştireceğim. Aynı zamanda E5 sürerek çatal atmak istiyorum sana. Bu çatal isteği C çarpı D4 ile yanıtlanmış önce. Şimdi E5 sürülürse artık 3'te bastığı için oraya siyah taşlar o piyon boşta kalmış olacak. C çarpı D4 yine E5 isteği var Wei Yi'de fakat şimdi de D çarpı E4 hamlesi geldi. At E4, atlar değişilebilir ama şimdi Vidit diyor ki ben B6 oynuyorum ve gelişmediğim son hafif aleti de B7'den fianchetto fili olarak geliştirerek bu çapraza bakacağım. Fil G5 hamlesi F6'ya bir bakış daha. Bu ne demek? F6'daki piyon yapısı, şah kanadındaki piyon yapısı bozulmasın diye siyahların bir önlem alması lazım demek. Burada fil E7 ile beraber önlem alabilirmiş siyahlar fakat at çarpı E4 ile devam etmek istiyor Vidit ve şu anda tahtaya bakmanızı istiyorum. Hangi taşla alırsınız? Fille mi yoksa kaleyle mi alırsınız E4'teki atı? Sorduğuma göre demek ki Wei Yi'den cesur bir tercih geldi. Wei Yi E4'ü kaleyle almayı tercih ediyor burada. Şöyle düşünebilirsiniz aslında ya fil E4 alalım, H7'ye doğru bakıyorum, A8'e bakıyorum ama rakip fil B7 oynayacak ve filleri de değişmek isteyecek. Buna karşı bir hamle bulmak lazım. Buradaki olay da kale çarpı E4 ile geliyor Wei Yi'den. Kale çarpı E4'ten sonra artık kale şah kanadına doğru aktarılabilir ve tahtaya tekrar baktığımızda şah kanadını kimse savunmuyor. F6'daki at ve F3'teki at özellikle şah kanadı için iyi muhafızlar. Fakat o taşlar da şu an olmadığı için beyazlar bir anda şah kanadına doğru taşlarını yığabilir ve yüklenebilir. Fil B7, Vidit yine de E4'teki kaleyi istemiş. Kale C1 hamlesiyle vezir isteniyor karşılığında. Vezir B8'e kaçınca kale de H4 karesine kaçmış ve şimdi H7'ye bakışlar var. Piyon, hatta çok daha fazla istekler var orada, sadece piyon da değil H7'den ve bu yüzden F5 hamlesiyle beraber bu filin bakışını kesmiş durumda şu anda Vidit ama başka bir yer zayıfladı. E6 piyonu zayıfladı, hem de önemli de bir çapraz var burada. Hemen o çapraza yerleşiyor Wei Yi ve E6 piyonunun desteğe ihtiyacı var. Arkasında şah var. Vezir E8 ile beraber Vidit orayı savunmaya gelince de o açmaza yüklenme devam ediyor. Vezir B3 oynuyor Wei Yi bir de ve E6'daki piyonu tekrar istiyor. Şimdi siyahların şöyle bir yöntemi başvurması gerekiyormuş burada. Fil çarpı F3 almalıymış ve vezir çarpı F3 ile beraber birazcık zaman kazanacak. Çünkü rakibinin E6 baskısından bir tane taşı gittiğini görüyoruz ve vezir çarpı F3'ten sonra vezir G6 kale A E8 ile birlikte bir şekilde E6'ya daha fazla taşla destekleyebilecekti. Fakat G çarpı F3 hamlesi yok mu? G çarpı F3'e de yine direkt vezir G6, direkt vezir G6 ve şimdi G5'teki fil isteniyor. Aynı zamanda tabii arkasında şah olduğu için burada siyahların bazı karşı hücum fırsatları olabiliyormuş. Fakat şah 8'de devam ediyor Vidit. Diyor ki E6'yı alırsan al, biraz önce gösterdiğim fikirlere benzer bir fikirle devam etmek istiyor Vidit ama o kadar kolay değil. Burada Wei diyor ki E6 zayıf ama şimdi almayacağım. Önemli bir taşımla tahtada hücuma yardım etmeyen bir taşla o piyonu almak istiyorum. Kale E1. Kale E1 de E6'ya bastı. Wei şu anda E6'yı gözüne kestirdi ve almaması için hiçbir sebep yok dediğim anda bir şekilde fil E4 ile artık kendini siper ediyor Vidit'in fili ve E6 piyonunu en azından kaleyle alınmamasını sağlayacak ama fil çarpı E6 hamlesi gelmiş burada Wei'den ve Wei o piyonu kazanmış oldu. Vezir G6 hamlesi geliyor. Şimdi istek G5'teki fil. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Fil çarpı D7 alabilir beyazlar. Evet ama fil çarpı F3 ardından vezir çarpı G5 ile beraber burada hafif alet değişimini istiyor Vidit Gujrathi ve en azından bir piyonu verdi ama biraz daha aktif taşlar elde edebilecek bu konumun dışında ve H4'teki kalede biraz orada anlamsız kalabilir buradaki durumlarda. Fakat G5'teki fili hemen geriye çekiyor burada Wei ve at F6 hamlesiyle beraber D7'deki hatta boştaki hatta F6 karesine yerleşiyor. Şimdi at G5 oynamış Wei ve baktığımız zaman at F7 gibi istekler olabilir. H7'ye doğru da bakıyor. Gerçekten beyaz taşlar hala, en azından siyahlar da savunmaya ve tahtanın merkezine doğru yerleşti ama beyaz taşlar hala bazı hücum fırsatlarını elinde bulundurabilir gibi gözüküyor. Fakat şimdi Vidit'in hamlesi F4. F4'ün ardından yine siyahların bu kez başka istekleri var. Nedir? En basitinden vezir çarpı G5 istiyor. Ben zaten at F7 oynamak için buraya geldim. Niye at F7 oynamıyorum Wei'yi? Çünkü eğer at F7 oynanırsa kale çarpı F7 şah çekildiği var ve şimdi vezir çarpı G2 mat hamlesini tutması lazım beyaz taşların. Böyle kötü konumlarda kalırdı beyaz taşlar. Bu yüzden dikkat etmesi lazım. Bu dikkati de tamamen burada sergiliyor zaten Wei ve bir çözüm buluyor tahtada. Diyor ki tamam, ben mesela at çarpı E4'te de devam edebilirim ve bir piyon kazanmıştım. Taşlarım da daha iyi yerleşmişti. Önemli olan zaten E6'daki filin G8'e bakışı ve siyah şahın biraz daha güvenlik problemleri olması burada. Devam edebilirmiş. Mantıklıymış. Güzel bir hamleymiş ama Wei daha taktik, daha güzel bir hamle buluyor. Kale çarpı H7. Kale çarpı H7 şah ve bir kale fedası. Vezirle mi almak istersiniz, atla mı? Çünkü şah bir yere kaçamıyor. Tabii ki vezirle almak istemeyiz. Çünkü at çarpı H7 olur. At çarpı H7 ile beraber devam edince Vidit'te at çarpı E4 hamlesi şimdi geliyor. Wei iyi oynadığı bir oyunda baktığımız zaman bir kalite geriye düşmüş oldu ama peki Wei ne düşünüyor? Wei şu anda diyor ki bu atım D6'daki fili istiyor. Aynı zamanda ben E6'daki file sahibim ve rakibin şahında bazı zayıflıklar var. Benim kalem beyaz filden daha değerli değil diyor basit bir şekilde. Wei ve oyuna böyle devam ediyor ama Vidit'in hamlesi şimdi F3. F3 hamlesiyle birlikte şimdi vezir çarpı G2 mat istekleri var. Buna önlem alınması lazım. Wei G3 ile beraber önlem alıyor. At çarpı D6'dan kaçmak için burada Vidit fil E7 kaçarken D5 hamlesi geliyor. Şimdi Wei'nin bir planı daha ortaya çıktı. Kaliteyi feda ettik. Şah sıkıntı pozisyonlarda, siyah şah sıkıntı pozisyonlarda ama aynı zamanda önemli de bir D piyonumuz var ve D piyonu adeta bir otobanın sahibi, yani D6, D7 hızlıca ilerleyebilecek bir piyon derken kale A D8 ile beraber orada dur diyen bir kale oldu karşısında. Vezir A4, A7'ye doğru bakışlar var. A5'te karşılandı. Vezir C6. Vezir yavaş yavaş içeri sızdı ve B6 A5'in düşmesi demek direkt oyunun kayıp olması demek. Çünkü B6 ve A5 burada iki tane vezir demek olacak beyaz taşlara. Bu yüzden bunu engellemesi lazım. Fil B4 ile beraber Vidit diyor ki gel filleri değişelim. Fil çarpı B4, A çarpı B4 hamlesinden sonra şimdi ne bekliyorduk? Vezir çarpı B6 bekliyorduk ama Wei'nin buradaki hamlesi H4 olmuş. Neden derseniz çünkü vezir çarpı B6 hamlesi oynanabilir bir hamle değil. Yani güzel bir hamle değil beyazlar adına. Çünkü kale çarpı D5 hamlesi olacak. Kale çarpı D5'ten sonra fil D5 anlamıyor. Arkada B6'daki vezir boşta kalıyor. Doğal olarak böyle taktik isteklere dikkat etmek lazım. Burada H4'te devam etmiş Wei mücadeleye. Kale A8 Vidit'te artık yani neredeyse tek taraflı bir oyuna doğru gidiyoruz. Çünkü beyaz taşlar merkezin hakimi, siyah şah rakibin hücumunun gelmesini bekliyor adeta ve hala D piyonunun büyük bir tehlike olduğunu söyleyebiliriz. B piyonları böyle patır kütür düşebilir bir anda ve artık kale A8'den sonra kale D5 istekleri de yok. Burada Wei'nin hamlesi yine güzel. At D6. At D6 ne istiyor? At D6, at F7 gelip şah çekmek istiyor ve siz kale çarpı F7 aldığınızda fil F7, vezir F7, A8'deki kale boşta kalacak. Buna dikkat edilmesi lazım. At F7'nin savunulması lazım. Vidit tabii ki kale A7 ile beraber F7'yi savunuyor. At F7 gelemeyecek artık ama şimdi de vezir B6. Vezir yavaş yavaş kendi istediği pozisyonlara sahip oluyor. Artık kale çarpı D5'li fikir olmadığı için vezir B6'yı aldı. Aynı zamanda A7'deki kaleyi istedi. O kale A2'ye baskı yapmak için A8'e gelmişti. Kale çarpı A2'yi alıyor artık Vidit ve şimdi de vezir C7. Yavaş yavaş vezir daha iyi, daha iyi karelere gidiyor. Şimdi artık at F7'yi tutmak için yine bir şeyler yapması lazım Vidit'in. Aksi takdirde oyun dönülmez bir yere doğru gidecek. Burada at F6 oynuyor Vidit. Gayet mantıklı bir hamle. Neden diyeceksiniz? Çünkü Şahın sıkıntısı ne? Şah bir yere kaçar. At F7'den sonra şah G8'e kaçarsa ne olacağını birazdan anlayacağız. Ama artık şah için bir nefes alma yuvası var. H7 karesi var. At F7 şah, şah H7 hamlesinden sonra da at E5 oynanıyor burada. At E5 hamlesiyle beraber vezir istendi. Vezir H6'ya kaçmış burada Vidit ama biraz önceki pozisyona döndüğümüzde at eğer H7'de olsaydı burada at F7 şahtan sonra şah G8'e gitmek zorunda kalacaktı ve at E5 oynandığında şah çekilip aynı zamanda vezir isteneceğinden burada siyahlar vezir kaybetmiş olacaktı. Şimdi ise veziri H6'ya kaçabiliyorlar. Fakat vezir C2. Şah güvenliği bir kez problem olmaya başladı mı ve böyle beyaz karelerdeyken sizin böyle beyaz kareleriniz varsa, rakibin beyaz fili varken sizin beyaz filiniz yoksa çok fazla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Vezir C2 şahın ardından siyah taşların koordinasyonsuzluğu herhalde çok belli oluyor değil mi? Şimdi taşlara baktığımız zaman şahı kaçabilir miyiz? Şah 8 kaçamayız. At G6 ile beraber şah kale çatalı olacak. Peki ne yapabiliriz? Burada vezirle de kapatamıyorum at baktığı için. G6 ile yedek bir piyade yardıma çağrılıyor ve G6'dan lütfen şahın önünü kapat deniyor. Fakat Wei daha önce bir kale feda etmişti H7'den. Şimdi de at çarpı G6'yı feda ediyor. Çok güzel bir hamle. O yedek çağrılan piyade bir anda oyundan uzaklaştı ve at çarpı F8'de kale isteği var. Vezirin çaprazı çok tehlikeli. Tamam her şeyi anlattık da vezir çarpı G6 alınmıyor mu? Eğer alınırsa fil F5'le burada beyazların siyah veziri düşürdüğünü görecektik. Bu yüzden Vidit ne yapacak? Vidit veziri vermek istemiyor veya evet böyle veziri vermek istemiyor. Kaleyi de vermek istemiyor. Kalesini A8 karesine doğru gidiyor ama bu mantıklı bir tercih gibi durmuyor. Sanki bütün beyaz taşlar oraya hücum etmeye kanalize olmuşken şimdi oradaki taşı kaldırmak özellikle de vezir C2'deyken pek mantıklı değil gibi. At E5 şah. Şahın bir yere oynaması lazım. Aksi takdirde önünü mantıklı bir hamleyle kapatamıyoruz. Şah nerelere oynayabilir? Eğer H8 oynarsa at F7 ile şah vezir çatalı olacak. O zaman şah G7'ye kaçalım diyor Vidit. Fakat bu onun yaptığı son hamle. Çünkü Çinli büyük usta Wei Yi burada vezir C7 oynayınca oyunu terk ediyor Vidit ve bu karşılaşmada Wei Yi muhteşem bir oyun sergiliyor. Nereden anlıyorum derseniz sadece izlediğimiz hamlelerden değil, bilgisayar da bizi onaylıyor. Bilgisayar diyor ki Wei Yi bu oyunda %99 doğruluk oranıyla oynadı ve Çinli büyük usta Wei Yi Tata Steel turnuvasında 86.sı düzenlenen bu turnuvayı şampiyon olarak bitirmeyi başarıyor. Son turda bu galibiyetle beraber tiebreak oyunları oynamaya hak kazandı Wei Yi. Nodirbek Abdusattarov'u yendi yarı finalde, tiebreak yarı finalinde. Ardından da Dommaraju Gukesh'i yendi ve birçok yıldızın olduğu Tata Steel turnuvasında şampiyon olmayı başardı. Bence sürpriz bir şampiyonluk. Neden diyeceksiniz? Wei Yi çok kuvvetli bir büyük usta. Yani Görüyorsunuz Elo'su 2740 ve bu turnuvadaki performansı ile birlikte dünyada 9. sıraya çıktı Wei Yi, ama turnuvada kimler vardı? Turnuvada Vidit vardı, Praggnanandhaa vardı, Gukesh vardı. Onlar Hint büyük ustalar. Aynı zamanda Nepo vardı, Giri vardı, Ali Reza vardı, Ding Liren vardı. Dünya şampiyonu buradaydı ve bu isimlerin arasında favori olarak gösterilmeyen bir isimdi. Ama kendi kuvvetli satrancını zaten bu oyundan da görüyorsunuz. Nepo'yu yenmeyi başardı. Vidit'i yani %99 doğrulukla yenmeyi başardı ve harika bir performansla Wei Yi dünyanın 9. sırasına çıkarak 86. Tata Steel turnuvasını kazanmayı, şampiyon olmayı başardı. Neden terk edildi diye soracaksınız. Her şeyden bahsettim turnuvayla alakalı. Neden terk edildi derseniz şahın kaçması lazım. Artık zaten bilgisayar çözümsüz matları veriyor ama şah nereye kaçabilir? Şah iki yere kaçabilir. Eğer F8'e kaçarsa vezir F7 mat olacak. Eğer H8'e kaçarsa da eski dostumuz Çatal tekrar devreye giriyor. At F7'den şah vezir çatalı oluyor. Gördüğünüz gibi Wei Yi harika bir oyun oynadı. Yani bu oyunda ya Wei Yi şurada bir hata mı yaptı falan derseniz herhangi bir hatası yok. Sadece bilgisayarın ilk tercihini oynamadığı bir veya iki hamle olabilir. Gerçekten harika bir oyundu. Wei'yi tebrik etmek lazım. Vidit ise, Vidit tabii ki çok kuvvetli bir isim. Adaylar turnuvasında oynayacak Vidit bu sene çok formda ama rakibe karşı, bu kuvvetli oyuna karşı bir şey yapamadı ve %85 doğruluk oranında kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. 31 Ocak'ta yeni CCT başlıyor. CCT 2024 sezonu başlıyor. Onun da duyurularını yakında geçeceğiz. Her gün bu kanalda canlı yayında olacağız. O yüzden takip almayı unutmayın.